Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Amerika'ya geldiğiniz zaman başınıza gelebilecek zorluklar, geldiğiniz zaman dikkat etmeniz gereken konular ve Amerika'ya sınırdan gelenlerle vizeyle gelenlerin arasındaki farklar. Bu iki süreçte de sizleri ne gibi zorluklar bekliyor? Bunlara ne gibi önlemler alabilirsiniz? Birazcık bu konuları konuşmak istiyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir önceki videolarımda yapmış olduğunuz güzel yorumların hepsini okuyorum. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar atmışsınız. Çok güzel dileklerde bulunmuşsunuz. Videoların devamını istemişsiniz. Zaten çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videolara like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın ki bu tarz videolardan haberdar olmaya devam edin arkadaşlar. Arkadaşlar buraya sınırdan da gelseniz, vizeyle de gelseniz, green card'la da gelseniz sizi bekleyen belli başlı zorluklar, yani ortak zorluklar var. Nedir bu ortak zorluklar? İş bulmak, ev bulmak ve bir düzen kurmak. Sabit bir düzen kurabilmek. Gerçekten düzen kurabilmek çok zor. Bu video aslında biraz daha Amerika'nın size zorluklarını anlattığım bir video olacak. Sizin gelmemenizi istediğim için çekmiyorum bu videoyu. Kendinizi bu zorluklara alıştırmanız için söylüyorum arkadaşlar. Ben özellikle buraya gelmeden önce Amerika'nın iyi yönlerini değil, genellikle kötü yönlerini araştırdım ki kendimi ona göre adapte ettim. Kendimi buna göre hazırladım. Amerika size altın tepside bir şeyler sunacak diye gelirseniz daha sonra çok pişman olursunuz arkadaşlar. O yüzden kendinizi en zoruna adapte etmeniz gerekiyor. Başınıza gelebilecek belli başlı zorluklar, bunlardan başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Amerika'ya ayak bastığınız andan itibaren genel olarak bir barınma ihtiyacınız olacak. Çünkü eğer burada bir tanıdığınız, arkadaşınız, eşiniz, dostunuz yoksa, yani bir arkadaşınız olsa da 1-2 gün, 3 gün sizi misafir edebilir belki. Onu da ücreti karşılığında, yani burada kimse kimseye bedava bir şey yapmaz, onu size söyleyeyim. Ücreti karşılığında size konaklama imkanı sunabilir. Yeri yoksa sizi başka bir yere yerleştirmeye çalışabilir. O yüzden gelmeden önce WhatsApp gruplarından, gideceğiniz eyaletin Facebook gruplarından gideceğiniz bölgeyi iyi seçin, bölgeyi iyi araştırın. Daire kiralarının araştırmalarını yapın, oda kiralarının araştırmalarını yapın. Yaşayacağınız hayata göre, yani yapmak istediğiniz plana göre kendi evinizi seçin. Araştırmalarını yapın. Gelmeden önce oda bulabilirsiniz. Gelmeden önce her şeyi yapabilirsiniz yani. Buraya gelmeden önce. Her eyalette bulunan Türklerin WhatsApp grupları var ve Facebook grupları var. Ben de bunlara üyeyim. Birçok Kaliforniya'da bulunan WhatsApp gruplarında varım. Buradan sürekli piyasayı takip ediyorum. Kira fiyatlarını, araba kiralamak istiyorsanız araba kira fiyatlarını veya iş arıyorsanız iş bulabilirsiniz o WhatsApp gruplarından. Yani bu çok faydalı bir şey. Size onu söyleyeyim. Gelmeden önce bu tarz konuları araştırıp gelmeniz sizin için faydalı olacaktır arkadaşlar. Yani Hiçbir şey bilmeden buraya gelirseniz işiniz daha da zor olacaktır. Gelmeden önce güzelce bir araştırma yapın. İlk yapmanız gereken şey ev bulmak. Bir oda bulmak. Tek geliyorsanız eğer size bir oda lazım olacak. Barınma ihtiyacınız var. İlk önce barınma ihtiyacınızı çözmeniz gerekiyor. Barınma ihtiyacınızı çözdünüz gelmeden önce veya sonra. Sırada ne var? Sırada iş konusu var. Arkadaşlar, Amerika'da gerçekten vizeyle de gelseniz, green card'la da gelseniz, sınırdan da gelseniz iş bulmak biraz zor. Neden zor? Çünkü hiç bilmediğiniz bir ortam, hiç bilmediğiniz bir piyasa, hiç bilmediğiniz bir iş hayatı. Şöyle demeyin yani, buraya gelmeden önce şunu demeyin. Ya ben gitsem orada bulaşıkçılık da yaparım. Ya belki o işi de bulamayabilirsin yani. Yani herkes burada beklemiyor yani bulaşıkçı gelsin de hemen işe alayım diye beklemiyor. Burada sadece Türkler yok. Burada Latin Amerika'dan gelen milyonlarca insan var. Çin'den gelen insanlar var. Ya her yerden gelen insan var abi. Her yerden. Yani gelir gelmez hemen ben iş bulurum. Hemen işe başlarım. Hemen işte 10 dolar da olsa saatlik kazanırım. Kendi hemen düzenimi kurarım. Bu hayallerle gelme. Bu hayallerle gelme. Ben oraya giderim. 2 ay, 3 ay belki çalışamayabilirim, bulamayabilirim diye düşünerek gel. Tamam mı? Bak buna adapte et kendini. Yani bak benim psikolojim her zaman şöyle oldu. Ben hep böyle düşündüm. En zorunu düşündüm. Hep hiçbir zaman kolay düşünmedim yani. Kolay hayal etmedim. Yani bir imkansız var. Bu imkansızı düşünüyorum ben aklımda ama kolay olursa bir şey o da benim hediyem oluyor ve mutluluğum oluyor. Yani diyorum ki aa ne kadar kolaymış, hallettim ya falan filan. Hani daha çok mutlu oluyorum. Ama böyle kendini kolaya alıştırırsan, yani ben gittiğim zaman hemen iş bulurum vesaire dersen, buraya geldiğin zaman da 2-3 ay iş bulamadığın zaman psikolojikmen çökersin. Depresyona girersin. Daha sonra ya işte ben nereye geldim? Amerika dedikleri bu muymuş? Böyle Amerika'nın bilmem ne diyebilirsiniz yani. Diyenler çok var. Gerçekten Amerika'ya gelenler kadar geri dönenler de var. Bunu kesinlikle samimi olarak söylüyorum size. Yani ben burada Amerika güzellemesi yapmak istemiyorum bu videoda. Çünkü neden? Bir şeylere kendinizi alıştırmanızı istiyorum. Böyle kodlamanızı istiyorum. Ben oraya gittiğim zaman 2 ay, 3 ay sorunlar yaşayabilirim. Maksimum zorluk çekebileceğiniz süre 3 ay. O yüzden buna kendinizi hazırlayın. Yani iş bulamayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bunun haricinde Türkler buraya geldiği zaman ne işler yapıyor genelde? Sınırdan gelenler, vizeyle gelenler, green card'la gelenler fark etmeksizin birçok Türk burada online işler yapıyor. Online işler dediğim food delivery işi yapıyor. Yani yemek dağıtımı işleri yapıyorlar ilk geldiği zamanlar. Daha sonrasında işte çalışma izni geldikten sonra Uber driver yapan var, tıra geçen var, farklı sektörlere geçen var, kendi işini yapan, kendi mesleğini yapan var. O yüzden 2 ay, 3 ay kendinizi bu şekilde adapte edin. Amerika'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar kimseye güvenmeyin. Bakın kimseye. Akrabanız da olsa, eşiniz de olsa, dostunuz da olsa, aile dostunuz da olsa, babanızın bilmem nesinin dıdısının dıdısı da olsa kesinlikle güvenmeyin. Kimseye güvenerek buraya gelmeyin. Yani benim başıma gelmedi. Kimseden bu zamana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Dolandırıcılığa uğramadım. Ama çok fazla uğrayan arkadaşlar var. Nasıl dolandırılacağınızı da size anlatayım. Arkadaşlar ilk başta, videonun ilk başında size dedim ya, burada WhatsApp grupları var ve Facebook grupları var. Buradan Gelmeden önce ev fiyatlarını, oda fiyatlarını, araba kiralayacaksanız araba kira fiyatlarını, her şeyi araştırabilirsiniz, tamam mı? Bunları araştırmadan eğer buraya gelirsen, örnek veriyorum amcanın oğlunu dinlediysen buraya geldiysen veya kuzenini dinlediysen geldiysen veya bilmiyorum artık yani bir tane arkadaşını dinleyip sadece geldiysen burada %100 dolandırılacaksın. Nasıl mı dolandırılacaksın? Örnek veriyorum, oda fiyatları bir bölgede 800 dolardır, 700 dolardır, Kaliforniya için söylüyorum. 900 dolardır, 1000 dolardır, 1200 dolara kadar çıkar, 1500 dolara kadar oda var. Sadece oda. İçinde duşu var vesaire vesaire. Bu tarz konular. Örnek veriyorum, böyle minimal bir oda. Sadece bir oda veya odada bir yatak. 2-3 kişi paylaşımlı kalırsın. Orada da mesela 700'dür, 600'dür yatak fiyatları, oda fiyatları. Paylaşımlı oda. Yani 2-3 kişi bir odada kalırsın. Örnek veriyorum, sana der ki arkadaşın, ya gel ben senin her şeyini burada hallederim, merak etme. İşte ben senin arabanı da ayarlarım, evini de ayarlarım, iş de ayarlarım sana. Ben sana her türlü yardımcı olurum vesaire. Bunu diyen adam büyük ihtimal sana şunu yapacak. Örnek veriyorum, ev fiyatı burada 1000 dolarsa sana diyecek ki 1200 dolar. Oda fiyatı diyecek ki mesela 800 dolarsa sana diyecek 1000 dolar. Araba kiralayacaksındır. Her yere arabayla gitmen gerekiyor. Çünkü yaşadığın eve en yakın market 1 mile ileride. Yani öyle düşün. Her yerde böyle bak, her yerde. Amerika'nın her yerinde böyle. Kimsenin oturduğu evinin yanında market yok. Yani Türkiye'deki gibi bir binada oturuyorsan hemen altında bakkal var. Hemen yan tarafında ATM var. Böyle biraz merkezde oturuyorsanız diye diyorum. Öyle bir şey yok yani burada. Her şey arabayla gitmeniz lazım. Burada kesinlikle bir araba lazım size. Arabanı ayarlarım falan filan. Araba, örnek veriyorum, araba kiraları ortalama Kaliforniya'da 1000 dolar. 1000 dolardır, sana der ki 1200 dolar veya 1300 dolar. Ya sen şimdi diyeceksin ki ya 200 dolar da bir şey, adam benimle uğraşıyor. Öyle de diyebilirsin. Bu senin düşüncen. Ama kendin gelmeden önce bir araştırma yapıp birilerini bulup araba kiralamak için söylüyorum mesela. Araba kiralayacaksın. Burada araba kiralayan Türkler var. Bir sürü Türk var. Arayıp hemen telefondan, WhatsApp'tan ulaşıp merhaba işte şu tarihte ben orada olacağım. Araba kiralamak istiyorum. Araba kira fiyatları nedir falan filan diyebilirsiniz. Konuşabilirsiniz. Araştırma yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar zorluklardan devam edelim. 2 ay, 3 ay sizin için çok zor geçebilir. Geçmeyebilir ama siz geçecekmiş gibi düşünün. Daha sonraki süreç çalışma izniniz gelene kadarki süreç. Buradan sonrasını artık şeyler için anlatıyorum. Benim gibi sınırdan gelecek olanlar için anlatıyorum. Arkadaşlar 6 ay yani 180 gün sizin için çok zor olabilir. Çünkü 180 gün boyunca çalışma izniniz kesinlikle yok. İltica ofisleri, iltica mahkemeleri, hakimler bunu usanmaya gösteriyorlar. Çünkü gerçekten burada hiç çalışmadan kendi hayatını idame edebilmek çok zor. Çalışabilirsiniz ama böyle çok göze batmadan çalışabilirsiniz. O yüzden çalışma izninizi buraya geldiğiniz zaman hemen başlatın. Bak hemen. İlticanızı hemen başlatın. Çalışma izninizi başlatın. Çalışma iznine bugün başvursan 150 gün sonra çalışma iznine başvuru hakkın doğuyor. İlticanı bugün başlatıyorsun. 150 gün sonra çalışma iznine başvuru hakkın doğuyor ve 30 gün içerisinde çalışma iznini ve Social Security'ni alıyorsun arkadaşlar. Bunları aldıktan sonra artık işiniz daha kolay. İstediğiniz yerde çalışabilirsiniz. İstediğiniz restoranda, istediğiniz her işi yapabilirsiniz. Bakın her işi. Yani sizin Standartlarınıza, kriterlerinize göre, kendi mesleğinize göre, artık neyse mesleğiniz, kendinize göre bir iş bulup çalışabilirsiniz. Ya bu süreçte de dil öğrenmeniz şart. Hiç dil bilmiyorsanız dil öğrenmeniz şart. Mesela ben geldiğim zaman sıfır İngilizceydim. Yani hiçbir şey bilmiyordum. Şimdi yine kendimi burada bir şekilde idame ettirebiliyorum. Kendi derdimi anlatabiliyorum. Bir şey alacaksam çözebiliyorum. Bir şey vereceksem yani her türlü işimi artık halledebiliyorum. Kendimi geliştiriyorum yavaş yavaş. Korkmayın. Gelmeden önce korkmayın. Ya hiç dil bilmeden Amerika'da. Arkadaşlar burası İngiltere değil yani. Burası Avrupa değil. Burada hiç dil bilmeden de bir şeyleri idame ettirebilirsiniz. Yani karşınızdaki insana hiç dil bilmiyorsanız I don't speak English, I need to translate diyebilirsiniz. Yani ben translate kullanmak istiyorum. Hemen çeviriden bir şeyler anlatabilirsiniz. Ya sizi kesinlikle böyle şey yapmazlar yani. Ya şuna bak lan. Gelmişsin İngilizce bilmiyorsun falan filan. Sen kimsin falan.
Sen gelme ulan ayı!
Bu şekilde şeyler yok yani, gerçekten ırkçılık yok yani o konuda. O yüzden korkmayın. Geldiğiniz zaman dilinizi yavaş yavaş öğreneceksiniz. Ben burada gidip de hiçbir yerden ders almadım. Şu anda almaya ihtiyacım var yani, öncesinde almadım. Ben direkt İngilizceye maruz kalarak öğrenmeye çalıştım ve gayet ilerlediğimi düşünüyorum şu anda, yani bayağı bir konuşuyorum. Burada bütün işlerimi hallediyorum artık yani. O yüzden arkadaşlar gelmeden önce güzelce araştırma yapın. Kimsenin dediğine inanmayın, güvenmeyin. Akrabanız da olsa, arkadaşınız da olsa. Yani tabii ki arkadaşınız çok samimi arkadaşınızdır. Yani bir yine böyle bir şeyin altında bir şey arayın, anladınız mı? Yani gelir gelmez de böyle hani arkadaşınız ya sen beni dolandırmaya çalışıyorsun falan de demeyin. Ama bir şeylere uyanık olun. Kendiniz bir şeyleri araştırın. Son olarak Amerika'ya sınırdan Green Card'la ve vizeyle gelenlerin arasındaki farkları anlatayım. Arkadaşlar sınırdan geldiğiniz zaman gerçekten diğer iki süreçten süreciniz daha zor ve ağır şartlarda geçiyor. Yani çalışma izniniz yok, social security'niz yok, dil bilmiyorsunuz vesaire. Daha zor geçiyor. Yani çalışma izniniz olmadığı için hayata 6 ay geriden başlıyorsunuz. Yani 6 ay. Onlardan 6 ay. Vizeyle gelen zaten direkt burada hemen social'ını falan filan alabiliyor. Green Card'da gelen zaten her şeyi yapabiliyor. O yüzden en zorlu süreç sınırdan gelmek. 6 ay. Bunun 3'ü en zorlusu, en zorlu süreç. Yani iş bulma, düzen kurma, arabanı al, bilmem ne yap, insanlarla tanış, kendini bir adapte ol. Yani zaten bir adaptasyon süreci var abi. 2 hafta, 3 hafta, 1 ay artık neyse sizin kapasitenize bağlı. Bir adaptasyon süreci var. Bir ortama alışma süreci var. Bunu geçtikten sonra artık iş, ev, bilmem ne, bu böyle sırayla gideceksiniz. Bunların hepsi bu 3 süreç için de geçerli. Yani Green Card'da gelen Amerika'ya gelir gelmez o hoş geldin Green Card'lı gel hemen işe başla falan yok. Gel hemen evin hazır kardeşim falan yok. He, Green Card'ların mesela şansı nedir burada? Hemen gelir gelmez evini tutabilir. Amerikalı'dan ev kiralayabilir. Sınırdan gelen gidip bir Amerikalı'dan ev kiralayamaz. Gidip bir Türk'ten kiralaman gerekir. Belli başlı zorlukları var hepsinin. Buraya nasıl gelirsen gel kardeşim, İlla ki belli zorluklar yaşayacaksın. Bak bunlara kendini alıştır, tamam mı? Gelmeden önce.
Kendini böyle fixleme ya ben gittim mi çok rahat edeceğim, Türkiye'den 1000 kat iyidir falan. Bu şekilde kendini kodlarsan hayallerin suya düşer kardeşim. O yüzden kendini en zoruna odakla, en zoruna fixle. İyi olursa, kolay olursa daha çok mutlu olursun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, videolara like atmayı, sorularınız, düşünceleriniz, aklınıza gelen ne varsa yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Ben her yorumu cevaplamaya çalışıyorum. Bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım hemen bağlantılar kısmında var. Oradan takip ederek bana ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.